Bugün işte hep beraber verilen emeklerin boşa gitmediğini görüyoruz. Bugün de yarın da aynı hüsnü niyetle hareket etmeye devam edeceğiz. Bizim sondajlarımızdan çatışma ve kan değil, barış ve refah fışkıracaktır.
Fatih Sultan Mehmet Han bir çağı kapatıp yeni bir çağ açtıysa inşallah bu gemimiz de Türk petrol ve gaz arama sondajcılığında yeni bir çağ açacak.
Gemileri karadan yürüten Cihan Padişahı'nın heybetine, onun büyüklüğüne yakışır bir projeyle milletimizin huzurundayız. Türkiye'nin enerji bağımsızlığı için denizlerimizin her bir metrekaresini karış karış arayacağız.
Müjdeler olsun size.